Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu seferki videomuzda sadece kor basımıyla kalmayacağız. Aynı zamanda birkaç tane metinlerden item düşürmüştük. Onları da basacağız sizlerle birlikte. Öncelikle bu itemlerimizi art 9 denememizi yapalım. Ardından kora geçeceğiz. Korun ardından da 10 tane üçerli açım Hidra'nın sandığı var. Bunları açacağız. Bunlarla sonra da devam edeceğiz. Bakalım neler çıkacak. Öncelikle itemlerimizden başlayalım. Silahları basmaya. Şuradan geldik. Lonca demircisine, silah ustası basalım hemen. Yaydan başlayalım. Bakalım ilk attığımızı geçirdik. 8. İkinciyi atalım. Bakalım yok oldu. Sağlık olsun. Evet, bunu deneyelim. Şansımız iyi gitmiyor. Evet, bir tane 8. Devam edelim. Bir tane daha 8. Bakalım 9 kaç tane çıkaracağız. Kâr edebilecek miyiz? Son çanda deneyelim. O da yok oldu. Şu an elimizde 3 tane artı 8 var. Zırhları deneyelim. 3 tane zırh var. Zırhçıya gidelim hemen şuradan. 3 tane kara büyü deneyelim bakalım. Evet, bir tane 8. Son bir artı 7 zırh vardı. Onu da basalım. Evet, o da yok oldu. Önce zırhları atalım 9'a. Bakalım inşallah item vardı, almıştım üstünden ama bir bakalım. Hadi bakalım ilk itemimizi 9'a geçirebileceğiz mi? Evet, yok oldu. Hadi geç. Hadi be, o da gitti. Evet, yayla çanlara geçelim. Herhalde zarar edeceğiz geçmezse. Önemli değil, bakalım. Patladı. O da gitti. Eline sağlık. O da gitti. Evet, hepsini yaktık. Tertemiz. Şimdi kor basımına geçeceğiz. Köye geri dönelim. Korlarımızı açalım. Şöyle bir 400 küsür tane kor var. Bunları açacağız. Antikaya. Çok fazla antikaya geçerse antikadan da bir üste atacağız.
Bakalım buradan ne kadar kar edeceğiz. Bir önceki YouTube'da videomuzda izlediyseniz bir 20 wonluk bir kar ettik. Bakalım buradan bir 30-40 won kar etmeyi düşünüyoruz. Bakalım bir haftada gene ne kadar kar edebileceğiz. Tabii paranın çoğunu harcadık. Envanter açma falan. Birkaç bir şeyler. Simyacıya geçmeyelim. Şurada açmaya başlayalım. Haydi bismillah deyip en alttan başlayalım. Evet, taştı sanırım. Şuradan yeşim. Yeşimden bir iki tane arındıralım. Şöyle. Biraz basalım üstüne. Aleykümselam kardeşim. Yayına geldiğin için, takip ettiğin için de teşekkür ederim. Hoş geldin. Şimdi Ender'e geçelim bakalım. Buradan başlayalım. Hadi be. Satacağız seni bak. 1. Haydi. Geçmedi. 2. Hadi. 3. 4 tane geç lan. Birer won'dan 4 won eder. Genelde herhalde bir won'a gidiyor. Yaklaşık bir küsür. Hadi bakalım. 1. 2. 3. Herhalde 4 oldu. 5 oldu. 6 oldu. Yo, 5 olmuş. 3, 5. Olsun. Para eder.
2 oldu mu? 3 mü? Vallahi iyi gidiyor. Aha, kaç tane geçti? 4 tane bundan geçti. Hadi bakalım kaç won çıkacak bakalım. 1'de 1, 2'de 2, 3'te 3, 4'te 4. Hadi 6'da 5. Vallahi 5 herhalde. Çok güzel. Yeşim'den de iyi geçti. Yakut'u sona bırakalım. Yeşim ortalama 2-3 M'den 4-12. İyi iyi. Buradan bayağı kâr edeceğiz bu sefer. 50 won'a yakın çıkartırız. Bundan kaç tane geçti? 4 de bundan geçti. Hadi bakalım, en önemlisi Yakut. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 13 tane. Ha dur. Şunu arındırmamışız daha. Tamam. Bunda eksik kalmış. Şuna geçelim. Haydi bismillah. 1'de 1. Hadi 2. 2'de 2. 3. Aha 3. Aha 4. Yuh. Aha 5. Hadi lan. Aha 6. Şansa bak. <laughs> 6'da 6. Vay canına. Ya, Yakut'u gördün mü? <laughs> Süper geçti ha. Atalım mı buradan 2 tane üste? <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vallahi iyi geçirdik ha. Üf, kâra bak. 6 tane. Kaç won'a gidiyordu bu? 4. 4, 6, 12, 24. 24. 25, 26, 27, 28. 28, 5, 33. Tamam 50 won'a yakın para çıktı. Bunları atsam mı, ne diyorsun? Mitsi gelir mi? Yakut'tan mı? Hadi al atıyorum hadi. Seni mi kıracağım? Tek izleyicim, tek takipçim ilk yayın. O da sensin. Senin hatırına. Ya Allah bismillah. Bastım. Geçmedi. Bir daha. Aha geçti. Bir daha. Bak bu da geçerse. Aha geçti vallahi. <laughs> İki tane. Bu 5 mi oluyor? 5 efsun mu oluyor? Neyse şimdi YouTube'da diyecekler ondan sonra efsunlara bakıyor diyecekler. Adamlar kusursuzlara bakmıyor. İyi iyi, bunlar kaç won'dan gidiyor acaba bir bakacağız. Hiç bakmadım bunlara kaç won'a gittiğine. Antikada kalmadı zaten. Şimdi 6 tane antika satacağıma 2 tane efsanevi daha mı karlı sence? Mitse <laughs> yanarsa elimde patlar bu sefer. At mı diyorsun? O zaman dur şöyle yapayım. Atayım mı Mitsi'ye ya?
Şurada en çok hangisinde var? Şundan bir tane atayım mı? Şey yapar mı? Şimdi efsaneleri tam biraz kar ediyor da. Şunu bir atayım. Aha geçti bir tane. <laughs> Şansa bak. Aha. Aha bu geçmedi. Tamam. Bunda bir de bir. Bir orada var, bir burada var. Bunun şeylerini tam ben piyasayı tam bilmiyorum da. Atayım mı? Ne diyorsun? Atayım mı Mitsi'ye? Vur gitsin. Vuruyorum. Geçti. Aha geçti vallahi Mitsi. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da 6 mı geldi? Bak hele. Ne diyorsun? Ortalama ortalama STR. Çift ortalama tek STR. Kaç won eder? <laughs> Şansa bala bak ya. İlk kez ha güzel para diyor ha. Vay canına. Tüm parayı bundan vurduk ha bak. Diğerleriyle hiç uğraşmıyorum. Onlara öyle koyarım. <laughs> Güzel oldu valla. Camdan bakmak lazım. He, cam var. Gidip bakmak lazım. Cam var da. Şimdi bir tane mitsi çıkardık. Efsanevi antika bunda kalmadı. Ha, tek mitsi hepsine bedel zaten. Zarar çıktı. Aynen hepsini çıkardık. Bunlarda da şey var. Şunda bir tane de efsanevi var. Şunlarda antikalar da var işte bayağı. İyi güzel ya. Güzel. Gidip bakayım mı? Pazardan. Ya pazarda kasıyor ya. Deli gibi kalabalık. Hadi şimdi Hidra sandıklarını açmaya başlayalım. Haydi bismillah. 1. Açamadık mı? 1. Açtık ha. Ne çıktı? Geçit bileti. Protein lokması. Kırmızı hayalet ağacı dalını ne yapayım ben ya? Liderin notları mı? Ne işe yarıyor ki? Sin taşı. Zihin bilmem nesi. Geçit bileti. Ağaç dalı. Kutsama kağıdı. Arkadaş bize niye şey vermiyorsun ya? Kötü ruh. Aa bir tane kuşak verdi. Süs taşı verdi. Ya kırmızı hayalet dalını ne yapayım ben ya? Çıkanlara görüyorsun değil mi? Bak oradan kar ettik ya. Şuradan çıkanlara bak. Rastgele sandık varmış. Hidra'nın yüzüğü varmış.
Sin taşı. <laughs> Rastgele sandık. Ya kötü ruh versene arkadaş. 3-5 tane kitap okuruz. Kutsama kağıdı. Hayda. Vallahi 300 M çöp oldu. <laughs> Ah, Hidra yaktı beni Hidra. Yayına burada son veriyorum kardeşim. Teşekkür ederim izlediğin için, destek olduğun için, <laughs> gaza getirip bastırdığın için. Beni bayağı kar ettirdin. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Basmış olduğumuz simyalarımızı sattık. Elimizde bir Mitsi kaldı. Onu da 30 won'a koymuştuk. Henüz alan olmamış. Bunun fiyatını 1 won daha düşüreceğim. 29 won'a koyacağım. Piyasada 30 won ve üzerinde satılıyor şu an. Diğer antikalar ve efsane bir tane elmas vardı. Onu da sattık. Toplamda 26 won 158 M kazancımız oldu. Burayı toplayalım. Sonra burayı tekrar ekleyelim bunu. Bu sefer 29 won'a koyalım. Kesin alırlar. Ama bunu koymak için tekrar pazar mı kuracaktık acaba? Böyle oluyor herhalde. Evet, 29 won'a koyduk tekrar. 29 won'a çekeceklerini düşünüyorum bunu. Uygun bir fiyat çünkü çift ortalama STR'si var. Kötü değil. Efsunları da iyi. Bunu da alırlarsa güzel kar etmiş olacağız. Bir haftada 50-55 won kar etmiş olduk yine. Bunun dışında yine diğer sattıklarımız vardı. Onlarla da envanteri açtık. Şu şekilde. Böyle güzel kazanç. Haftada 50 won'u düşmeyecek. Öyle umut ediyorum. Sadece ETP ve diğer ufak tefek satılacak olan şeylerden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yapıp like atarsanız da mutlu olurum. Hoşça kalın. İyi seyirler.